We in the game. Eyes focus.
Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi 2020 kış mevsiminin mevsim ödüllerine hoş geldiniz. Ben Christopher Tonbalıklımakarna Willikens. Bu yılın ilk mevsiminin mevsim ödülleri için burada bugün sizlerle birlikte olacağım. Tabii çok değerli isimler ödül kazandı ve çok fazla kategori vardı. Ama öncelikle bu ödüllerin nasıl oylandığını size hemen hatırlatmak istiyorum. Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'nin bütün sunucuları ve aynı zamanda tüm takımların koç ekipleri birer oy hakkına sahipti. Yani sunucular ve koçlar bir arada oylarını kullanarak burada en iyileri belirlediler. Tabii koçlar ve sunucular dışında bir tane de özel ödülümüz var. O da sizlerin oy verdiği taraftar özel ödülü. O oylamada da koçlar ve sunucular hiçbir şekilde karışmadı ve sadece siz taraftarlar oylayarak size göre en iyiyi belirlediniz. Evet, formatı açıkladığıma göre şimdi yavaş yavaş ödüllere doğru geçebiliriz. Mevsimin çaylağı, mevsimin en çok gelişen oyuncusu, Vodafone FreeZone MVP ödülü, en iyi koç ekibi, 5 tane rol ödülü ve tabii ki sizlerin oylarıyla belirlenen taraftar özel ödülü. Bu ödüllerin biraz sonra sahiplerini bulduğunu göreceğiz. İlk olarak en iyi koç ekibinden başlamak istiyorum. En iyi koç ekibi tahmin edebileceğiniz üzere gösterdiği koçlukla takımına en üstün performansı sağlayan ekip oldu. Yani mevsime baktığımız zaman aslında birçok koçun iyi iş çıkardığını söylemek mümkün. Beklenmedik yerlerde bitiren birçok takım oldu. Ama en çok göze çarpanı tabii ki ikinci sırada bitiren Dark Passage ve Dark Passage'in koç ekibi bu yılki ödüle layık görüldü.
Eyes focus. My team run the town. We just focus and we just hold it down.
Herkese selam, ben Özcan. Sizler beni Canus olarak biliyorsunuz. DP'de yardımcı koçluk yapmaktayım. Başarımızın sırrı genel olarak çok ve doğru çalışmamızda yatıyor. Sezonun ilk kısmında çok sorun yaşamasak da ikinci kısımda oldukça fazla sıkıntı yaşadık. Bunları çözmek için belirli şeyler uyguladık. Çok heyecanlıyız. Korona yüzünden evlerimize dağılmış olsak da çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hedefimiz şampiyon olmak. Bunun uğruna çalışıyoruz. Destekleriniz için teşekkür ederiz.
Birçok duyguyu aynı mevsim içerisinde tecrübe ettiğimiz tuhaf bir normal mevsim oldu. Sezon öncesi dönemde ekip olmak adına oyun dışı özel mesai harcadık. Oyun olarak da istikrarlı ve diğer takımlardan ayrılan bir başlangıç yaptık. Bence şu an olduğumuz noktayı o döneme borçluyuz. Bu takımın geçmişi şampiyonluklarla dolu ve bunu takımda bulunduğunuz her an hissediyorsunuz. Herkes bu geçmişe layık olmaya çalışıyor. Çünkü bu takım çocukluğunda DP maçı kaçta diye soran oyunculardan oluştu. Yarı finallerden başlayacak olmamız bize açıkçası rahat bir nefes aldırdı. Heyecan elbette var ve biz heyecandan olumlu şekilde yararlanabilen bir takımız. Ve mevsim boyunca birlikte kurduğumuz hayaller var. Fakat biz hayallerimizi dile getirmekten çok gerçekleştirmek istiyoruz.
Last round, running up the court. Shoot the play. Yeah, we in the sports. Dribble down, running up the court.
Ain't no stopping us, 'cause we ain't coming up. Ain't no stopping.
Sıra geldi rol ödüllerine. Rol ödüllerinde ilk olarak alt koridor ikilisinden başlayacağım. Ardından ormancı ve sonrasında da tekli koridorlarla devam edeceğim. Yani tekli koridorları en sona bırakacağım. O zaman ilk önce destek rolünden başlayalım. Destek rolünde mevsime Royal Youth'ta başlayan ama şu anda kariyerini Papara Supermassive'de devam ettiren Japone oldukça iyi bir performans sergiledi. Gerek ilk takımında gerekse de şimdiki takımında gösterdiği performansla bu ödüle layık görüldü.
Can't hold us down. Yeah, we in the rounds. Shoot the last shot and we in the game.
Sezon başındaki yaşanan olaylar çok kötü etkiledi beni tabii ki de. Motivasyon olarak, psikolojik olarak gerçekten çok zor dönemler geçirdim. Fakat birkaç hafta ligde iyi oynadıktan sonra Supermassive'de de destek rolünde problemler çıkınca bana teklif yaptılar ve buraya geldiğim için çok mutluyum. Aslında çok güzel gidiyorduk yani hiçbir problem yok. Takımda da şu an herhangi bir problem yok. Yani maçları evet kaybettik ama takımda gerçekten hiçbir problem yok. Çeyrek finalden başlamak bizim için bence daha iyi olabilir çünkü daha fazla maç yapacağız. Elimiz daha ısınmış olacak ve daha az tatil yapacağız. Yani bu tarz dönemler oluyor maalesef bu sektörde ama ben geri döneceğimize inanıyorum.
Eyes focused. Look, look.
Saldırısı geliyor. Holy Phoenix'in üzerinde ulti. Yalnız arındır kullanıldı. Holy Phoenix oradan çıkmayı başardı. Şimdi Fab içeride. Yine muazzam yemledi rakibini Royal Youth.
Eyes focused. My team run the town. We just
Chosen ultisi de yem oldu.
Yok oldu.
Çok güzel bir Taric ultisi Japone'den bu arada. Uzunca bir süre hasar almadı bu noktada Sup. Matilda zorluyor.
Matilda.
Kariyerinde ilk kez en iyi destek rolüne sahip olan Japone'nin ardından alt koridordaki diğer isme geçiyoruz. Eskiden nişancı olarak bilinen, şimdi ise alt koridor olarak adlandırılan rolde Japone'nin mevsime başlarkenki duosu holyphoenix var. Holyphoenix mevsime gerçekten çok iyi giriş yaptı. Ardından 1907 Fenerbahçe e-Spor'a transfer oldu ve 1907 Fenerbahçe e-Spor'un yükselen ivmesinde en büyük pay sahiplerinden bir tanesi oldu. Tabi holyphoenix ile alakalı şunu da söylemek gerekiyor. 2016 yılından beri bu ödülü ilk kez alıyor.
3,5 yıl sonra en iyi saldırı gücü taşıyıcısı seçilmişim tekrardan. Şaşırtıcı olmadı zaten. 3,5 yılda biliyordum aslında da insanlar yeni fark etmiş herhalde. Ama asıl konumuz kupa özlemim. Kupayı gerçekten özledim ve önümüzde çok büyük bir fırsat var ve asıl onu alınca mutlu olacağım.
Jump shot, way up like an astronaut.
Öteki tarafta Ferret ve Starscreen ikilisi Fefels'ı dışarıda bıraktı.
Got
Çok güzel bir ulti Holy Phoenix'ten. 2'de 2 yaptı ultiyle bir anda.
in the sea walk. Air Jordans on my feet.
Güzel ulti Farfetch hemen kronometresini kullandı. Holy Phoenix sıçrayla çıktı buradan. Arka tarafta şimdi Hirit orayı da atmaya geldi. Holy'den çok iyi bir ulti. Öteki tarafta şimdi Starscreen düşmek üzere. Blue araya girdi, orayı da atmaya geldi. Holy Phoenix'ten 2'de 2 geliyor. PBD ile Kaori kaçmaya çalışıyor. Diğer tarafta Starscreen kaçamadı. 3'te 3 yapan bir Holy Phoenix var. 2016 yaz mevsiminden bu yana ilk kez en iyi alt koridor seçilen Holy Phoenix'ten sonra aynı Japone gibi bu ödülü ilk kez kazanan bir isme geçiş yapıyoruz. Mevsime aslında hakkındaki büyük şüphelerle başlamıştı.
Birçok eleştirinin odağı oldu kariyerinde ama bu mevsim artık kendini kanıtlaması için en doğru ortam oluştu ve o da kendini kanıtladı. Zaten çoğunuz tahmin etmişsinizdir. Mojito'dan bahsediyorum. 1907 Fenerbahçe Espor'un ormancısı en iyi ormancı ödülünü kariyerinde ilk kez kazandı.
Harder than ever, but I make it look easy. Ricardo break
Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım sizin ve sevdiklerinizin sağlığı yerindedir. Kış mevsiminin MVP ormancısı seçildim. Bunun için çok mutluyum. Bu ödülün benim için anlamı çok yüksek. Benim özellikle özgüvenimi tekrar geri kazanıp daha da iyi performanslar sergilemem için bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkür ederim. Çok fazla ön yargı vardı bana karşı, biliyorum bunu. Çok fazla haterım da vardı, bunu da biliyorum. Ama ben burada bu ön yargıları kırmaya çalışmak, haterlarımı susturmak için değil, ben sadece daha fazla destekçi kazanmak için yaptım bunları. O yüzden bana verilen destekler için hepinize teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın, evde kalın. Görüşmek üzere.
Talking about Ricky, say I've been balling like
Çıkabilecek mi acaba yandan? Mojito geldi. Hirit şimdi sıçrayı attı. Mojito yandan yaklaştı. Sıçrayla beraber Star Screen'i yakalıyor. Skor gelecek mi arkada Mojito Hirit'i? Kurtarmayı başardı burada ve Star Screen düşürdü şimdi. Ferhat'ı de aldılar.
İsabetli olmadı. Luana çok iyi zonluyor orada rakiplerini. Ejder bitmek üzere bu arada. Ejder Kiana'da kaldı ama diğer tarafta Kenzuke düşmek üzere. Tarkin'in de canı çok az. Tarkin son anda sıçrıyor. İlk düşen hedef burada Trix oldu.
Sıra geldi üst koridora. Üst koridorda bu yıl ödül alan tek yabancı oyuncu var. Ve o tek yabancı oyuncu dediğim anda muhtemelen 1907 Fenerbahçe Espor'un üst koridoru Hirit'ten bahsettiğimi tahmin ettiniz. Hirit gerçekten şahane bir mevsim geçirdi ve ligdeki zorlu rakiplerine karşı çok çok iyi bir performans gösterdi. Ki biliyoruz zaten ligimiz üst koridor çıkarmasıyla meşhur ama buna rağmen yurt dışından gelen Hirit bu yıl kendini gösterdi ve en iyi üst koridor ödülünün sahibi oldu. Ve sadece bu kadarla da kalmadı. Çünkü bu mevsim Hirit'in bir profesyonel ligde geçirdiği ilk mevsimdi. Dolayısıyla Hirit bir çaylak olarak sayılıyordu ve en iyi çaylak oylamasında da rakiplerini geride bırakarak en iyi çaylak ödülünü aldı ve iki ödülle birlikte Hirit damga vuranlardan birisi oldu.
What triggered me was make for the family and for my future. So I need a good play. I get awards, so feels make really, really happy. So thank you.
Son bir vuruşa ihtiyacı var. Hirit çıkabilecek mi? Canını doldurdu Hirit. Burada şimdi Saçar tohumu da patlattı. Çıkmak için hala şansı var gibi görünüyor Hirit'in ama Armut izin vermemeye çalışıyor. Burada Kızıl Havuz da geldi ve Hirit kaçtı.
Çok fazla hasar yedi ama önde kalan Hirit ve Wendelbo var. Hirit buradan şimdi Kızıl Havuzunu kullandı. Çıkmaya çalışacak ama arka tarafta Storm düştü. Hirit çok iyi pozisyon aldı. Arkada iki skor birden hem Zyklot hem Bolu düştü. Armut şu an 5 kişinin arasında. Armut'un da çıkışı yok. Kaçan tek isim Dumbledore. Sırada son ödül olan orta koridor var. Peki neden orta koridoru sona bıraktım? Bunun cevabı rekor kırmış olması. 1907 Fenerbahçe Espor'un orta koridoru Blue tam 4 farklı ödülü kazanarak bu alanda en fazla ödül kazanan isim oldu ve gerçekten büyük bir rekora imza attı. Sadece en iyi orta koridor oyuncusu ödülünü değil, aynı zamanda Vodafone FreeZone MVP ödülünü, taraftar özel ödülünü, yani sizler tarafından seçilen ödülü ve en çok gelişen oyuncu ödülünü de kazanmayı başardı. Tabii ki bu 4 ödülü de kendi arasında derecelendirmek gerekirse Vodafone FreeZone MVP ödülü, yani bütün mevsimin en değerli oyuncusu olmak Blue için bambaşka bir ödül oldu burada. Onu da tebrik ediyoruz ve Blue'nun diyeceklerine geçiyoruz.
Highlight play, make 'em wanna show it twice. I'm the coldest, get it done in freezing rain. When I get in my zone, I can feel it in my vein. I go tunnel vision, ain't nobody that can stop me. I'm legendary.
4 ödül aldım. Ben açıkçası çok beklemiyordum o kadar ödül almaya. Hep ben kendime odaklandım, tryhard yaptım, bir de gelişmeye çalıştım. O yüzden <laughs> almışımdır muhtemelen. Kış mevsimi bayağı iyi gitti bizim için. Takım için hiç sorun olmadı. Herkes bayağı tryhard'tı, herkes gelişmeye çalıştı takım olarak ve bayağı iyi gitti bizim için. Bir de ligin en iyi oyuncusu seçildim. Onu da çok beklemiyordum yani, dediğim gibi hep kendime odaklandım, gelişmeye çalıştım kendime. Yani öyle olmuşumdur, öyle yaparak olmuşumdur muhtemelen. Oy atan taraftara çok teşekkür ederim. Umarım beraber şampiyon oluruz ve desteklerinize devam edin.
Beast, how you gonna stop it? When I see the blitz, I just
Yakalandı Rube, sıçra ultiyi kaçırdı ama Hirit yine de yakalandı, Rube düşecek. Güzel oynadı Blue burayı. Arkadan kronometre geldi Sejuani'den ama yeterli olmayacak gibi duruyor. Diğer tarafta şimdi bütün hasar yükü Matilda'ya kalmış durumda. Matilda orada Chosen'la beraber Hirit'e düşürdü ama Matilda da burada. Hala şansını denerken diğer tarafta Korf düşüyor.
try it.
I'm really getting to it day and night. I'm really
Blue şimdi burada pozisyonu yakaladı ama Japone hemen ham yaptı. Ham yapması bile kurtarmıyor. Blue anında aradan çıkardı. 5. skoru Blue'nun. Şimdi Kopisi'yi de kovalıyor burada. Kopisi çok fazla hasar aldı. Blue arka arkaya skorlar.
Oo Blue.
Blue 3'te 3 yapıyor burada. 7. skoru Blue'nun. Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi 2020 kış mevsiminde ödül kazananlar bu şekildeydi. Son 3 yılda en iyi orta koridor ödülünü kazanan ilk yerli oyuncu olan Blue'ya ayrı bir parantez açarak Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi 2020 kış mevsimi ödüllerini burada noktalıyoruz. Ben Christopher Tombalık Makarna Wilkins. Bugün ödüllerin sunumunda sizlerle birlikteydim. Ve tabii ki Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi de tüm heyecanıyla kaldığı yerden devam ediyor. YouTube ve Twitch'ten izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
make 'em wanna show it twice. Highlight play, make 'em wanna show it twice.